Karşı cinsle yakın arkadaş olunur mu? Bu soru gerçekten çok böyle sosyal medyada çalkalandı ve gördüklerime de duyduklarıma da ben inanmakta zorlanıyorum. Şunu söyleyeyim. Eğer karşıdaki kişi arkadaşınızsa onun hangi cinsiyetten olduğu, hangi noktada olduğu, ne kadar güzel olduğu, ne kadar iyi olduğu, bunlar çok da fark eden şeyler değil. Çünkü ben mesela seminere insanlar geliyor. Ben dinlerini, dillerini, ırklarını, cinsel tercihlerini, yönelimlerini hiçbir şey görmüyorsun. Aslında tıpta da böyle. Yani biz bir hasta aldığımızda hiçbir şekilde onun kimden, neden, nasıl olduğunu görmezsin ve böyle eğitilirsin. Bence insani anlamda da bu sınırları çok iyi bilmek lazım. Ama şu var, İnsanlar duygusal olarak ilişkilerinde o kadar yalnız ve o kadar sığ kalıyor ki tatmin olmadıkları için dışarıdaki partner ilişkisinde göremedikleri o duygusal derinliği arkadaşlık kurdukları insanlarda bulabilmeye başlıyorlar. Ama o zaman ilişkinin bir kısmını burada sevgilinle, bir kısmını arkadaşınla tamamlamış oluyorsun. O zaman bu tarafa doğru bir meyil oluyor ve insanlar birbirine çekilmeye başlıyor. Onun dışında genç, yaşlı, kadın, erkek, eşcinsel hiç fark etmez. Herkes herkesle arkadaş olabilir. Lütfen saçmalamayalım.